Evet sevgili öğrenciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yaptık en son? EBOB EKOK'un nasıl bulunduğunu, en büyük ortak bölen nasıl bulunuyor, EKOK en küçük ortak kat nasıl bulunuyor, bunlardan bahsettik. Ama biraz daha teorik kısmından bahsettik açıkçası. Problemler kısmına, gündelik hayat kısmına çok geçmemiştik. Bu videoda o çok zorlandığınız kısım olan problemler kısmına geçiş yapacağız. Bu videonun içerisinde problemlerde EBOB mu kullanılır, EKOK mu kullanılır, hangisini kullanmam gerekiyor, hangisini kullandığımı seçtikten sonra en sonunda yapılacak işlemler neler olabilir? Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Hazırsanız başlayalım. Şimdi EBOB problemleri ve EKOK problemleri olarak ikiye ayırdım sizler için. EBOB problemlerini nasıl tanırız? Önce oradan başlayalım. EBOB problemlerinde gençler şu en büyük ortak bölendi ya bunun adı. Bu son harfi olan B'den, yani bunu büyük gibi düşünün, tamam mı? Büyük kelimesinden küçük kelimesine, yani büyük parçalardan küçük parçalara gidiyorsak biz en büyük ortak böleni kullanmamız lazım. Peki EKOK'ta ne yapacağız? EKOK'un da son kelimesi olan K'yi en küçük gibi düşündüğümüzde buradan küçükten de büyüğe gitmemiz gerektiğini anlıyoruz, tamam mı? Küçükten büyüğe. Şimdi EBOB'da büyükten küçüğeymiş, EKOK'ta küçükten büyüğeymiş. Ben size birkaç tane cümle yazacağım şimdi. EBOB'la alakalı ve EKOK'la alakalı. Soruların içeriğinde hangisini seziyorsanız, hangisinin olduğunu düşünüyorsanız onu kullanmanız gereken. Ben size cümleler yazacağım gençler. En büyük ortak bölen mi, en küçük ortak kat mı daha rahat ayırt etmeniz için. Bir isterseniz büyük parçalar küçük parçalara bölünüyorsa, tarlanın etrafına ağaçlar, direkler dikiliyorsa, dikdörtgenler eş karelere ayrılıyorsa diyelim. EKOK kısmında da neyden bahsedeceğiz? Küçük parçalar büyük parçalara birleşiyorsa, küçük parçalar birleşerek büyük parçalar oluşturuyorsa, çok kötü yazıyorum biliyorum ama sözel olarak da söylediğim için notlarınızı o şekilde alabilirsiniz. Küçük parçalar büyük parçalara, küçük sayılar daha fazla bir sayıda birleşiyorsa. Şimdi bu şekilde yazdığımızda biraz size soyut gelmiş olabilir. Ama problemlerde zaten bunu hissedeceksiniz ve bunları kullanabilmeniz için çok fazla problem çözmeniz lazım. Hani problemin gelişinden, şeklinden siz EBOB mu kullanacaksınız, EKOK mu kullanacaksınız, bunu anlayacak potansiyele geleceksiniz zaten. Şimdi bir özetleyecek olursak EBOB sorularında ve EKOK sorularında neler yapıyormuşuz? Gençler, büyük parçalar küçük parçalara bölünüyorsa bu neler olabilir mesela? Der ki iki tane bidon verir bize. Bu bidonlardaki sıvılar farklı sıvılar olur. Bunlar birbirine karışmadan küçük şişelere bölünecektir. Ama hemen düşünürsün sen.
Büyük parçalar vardı, küçük parçalara bölünüyor. O zaman büyükten küçüğe gittiğim için EBOB kullanır. Sonra tarlanın etrafına ağaçlar, direkler dikiliyorsa, mesela bir tarla verecek sana, bunun köşelerine de gelmek şartıyla ben ağaçlar dikeceğim, direkler dikeceğim ve bunların arasındaki boşluklar eşit olacak diyorsa EBOB kullanacağını anlıyorsun. Mesela size bir, bir tane dikdörtgen verir. Dikdörtgeni küçük eş parçalar halinde ayırın ve bunlar kare olsunlar. Burada yine EBOB kullanacağız diyorsun. Büyük bir dikdörtgenden küçük karelere gittiğimiz için. EKOK problemlerinde tam tersi bir durum var. Küçük parçalar büyük parçalara birleşiyorsa, yani nasıl? Sana der ki ben işte altı günde bir spora gidiyorum. Sen altı, sen beş günde bir spora gidiyorsun. Biz ne zaman beraber aynı gün gideriz? Veya işte benim bir adımım on santim, senin bir adımın altı santim. Biz yan yana adım atmaya başladığımızda yan yana ne zaman tekrar gelebiliriz gibi sorular soracak. Yani böyle söylediğimde yine soyut kalıyor. Bunları ama problemler üzerinde görelim. Ben hemen burada problemlere geçeceğim zaten. Bunları en iyi anlamamız için bol bol soru çözmemiz gerekiyor gençler. Mesela gençler doksan kilogram un, yüz elli kilogram mercimek eşit miktarlarda ve birbirine karıştırmadan poşetlere koyulacaktır. Sen burada EBOB mu kullanacak mısın, kullanacaksın, EKOK mu? Şimdi E B O B'da ne yapıyorduk biz? Büyük parçadan küçüğe gidiyorduk değil mi? Büyükten küçüğe bir yolculuk vardı. Sen buradaki un ve mercimek poşetlere koyulacak ya birbirine karıştırılmadan ve poşetlerin ağırlığını soruyor. O zaman yapman gereken şey bizim EBOB bulmamız. doksan ve yüz ellinin E B O B'larını bulalım. ikiye böldüm kırk beş, ikiye böldüm yetmiş beş, üçe böldüm, artık ikiye bölünmüyorlar çünkü, on beş ve yirmi beş. Tekrar üçe bölüyorum on beşi, beş oldu ve yirmi beş. beşe böldüm bir ve beş. Tekrar beşe böldüm bir. EBOB bulurken ne yapıyorduk gençler? Ortak olanlara işaret koyuyorduk değil mi? Bu ikiye işaret var mı? Var. üçe işaret var mı? Var. İkisini de böldükleri için işaret koyuyoruz. Bu üçe işaret koymuyorum çünkü yirmi beşi bölmemiş. Bu beşe işaret koyuyorum. İkisini de bölebilmiş. Bu beşe işaret koymuyorum. Biri bölememiş. Otomatik olarak bizim E B O B'umuz ne çıktı? EBOB dediğimiz şey iki çarpı üç çarpı beş. iki çarpı üç çarpı beş. Yani otuz çıktı, tamam mı? Bu bulduğumuz şey nedir? Direkt cevabı otuz falan diyecek miyiz? Bazı sorularda diyeceğiz, bazı sorularda demeyeceğiz. Neye göre ayırt ettiğimizi göstereyim size. Bu doksan kilogramdı, doğru mu? doksan kilogram. Bu da yüz elli kilogramdı. Evet. Senin burada bulduğun EBOB değeri de olsa, EKOK değeri de olsa birim olarak aynı birimdir. Kilogramsa kilogramdır, tamam mı? Burada poşetlerin ağırlığı en çok kaç kilogramdır demiş. Evet, otuz diyebiliriz. Sonuçta bir genele bakalım. doksan kilogramlık unu otuzar kilogramlık poşetlere ayırırım. yüz elli kilogramlık mercimeği yine otuzar kilogramlık poşetlere ayırabilirim. Çünkü bölünüyorlar. O yüzden cevabımıza Denizli diyebiliriz. Şimdi bu soruyla alakalı söyleyeceklerim bitmedi. Neden bitmedi? Bu soru farklı şekilde gelebilirdi. Bize poşetin ağırlığını değil de bize kaç poşet kullanılacağını sorabilirdi.
O zaman şıklara otuz koyduğunda siz burada E B O B'u otuz bulduğunuz için direkt otuz işaretleyip geçiyorsunuz ve yanlış yapıyorsunuz. Dikkat etmemiz gereken şey, neyi sormuş? Ağırlığını mı sormuş ya da kaç tane poşet kullanılıyor diye mi sormuş? Hemen onu da göstereyim. Bize eğer poşetin ağırlığını değil de kaç tane poşet kullanıldığını sorsaydı şunu yapacaktım. doksan kilogramlık unum var. Ben bunu otuz kilogramlık poşetlere ayırıyorum. doksanı otuza böldüm. üç poşete ihtiyacım var. yüz elli kilogramlık mercimeğim var. otuz kilo, kilogramlık poşetlere bölüyorum. beş poşete ihtiyacım var. üç poşet, beş poşet daha sekiz poşete ihtiyacım varmış diyeceğim, tamam mı? Öyle bir durumda. Zaten onun da örneğini yapacağım. Mesela bu. Şimdi gençler burada az önce bahsettiğim şey var aslında. yüz kırk litre su, doksan litre yağ hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde şişelere doldurulacaktır. Burada neyi soruyor? Şişe, kaç şişeye ihtiyaç var diyor. Yani şunu sormamış. Bir şişe kaç litre olacak diye sormamış, tamam mı? yüz kırkı ve doksanı. E B O B olduğunu anladınız zaten değil mi? Çünkü yine aynı şekilde eşit parçalara ayırıyorum. Küçültüyorum yani. yüz kırk ve doksanı ikiye böldüm. yetmiş ve kırk beş. Tekrar ikiye bölebilirim. yetmiş bölünüyor. otuz beş ve kırk beş. Burada artık ikiye bölünmediğini gördüm. üçe bölelim. on beş ve otuz beş. Tekrar üçe bölelim. beş. Burası bölünmedi, otuz beş. beşe bölelim bir, yedi, yediye bölelim bir. Şimdi E B O B'u bulacağız. İşaret koyuyorum. Bu ikiye işaret koydum. Bu ikiye işaret koymadım. kırk beşi bölememiş. üçe işaret koymuyorum. otuz beşi bölememiş. Bu üçe de koymadım. beşe koyuyorum işaretimi. İkisini de bölmüş çünkü. Bu yediye işaret yok. O zaman bizim E B O B'umuz E B O B. iki çarpı beşten dolayı on mu oldu? Bu on litrelik litre. Neden? Çünkü buranın birimi litreydi. Bunlar litre birimindendi. on litrelik şişelere ayırıyor değil mi? Peki on litrelik şişelere ayırdık ama bana kaç şişe ihtiyaç vardır diye soruyor. O zaman ne yapıyorum? yüz kırkı on, ona böldüm. Çünkü bir şişede on litre hacim var. yüz kırkı ona böldüm. on dört şişe. doksanı ona böldüm. dokuz şişe. Şişe sayılarının toplamında on dört, dokuz daha yirmi üç şişe yapmış oldu. Cevap Ceyhan'mış. Bu soruyla alakalı söyleyeceklerimiz bunlar. Bize şişenin kaç litre sıvı aldığında sorabilirdi veya kaç şişe kullanıldığında sorabilirdi. Burada ikinciyi tercih etmiş. O yüzden yirmi üç dedik. Az önceki soruyla bu soru arasındaki bağlantıyı kuralım. Birinde poşetin ağırlığını sordu. Birinde de kaç tane poşet kullanılır gibi kaç tane şişe kullanılır diye soruldu. Tamam mı? Bu en klasikleşmiş soru tipleri. En büyük ortak bölen sorularında en klasikleşmiş soru tipleri bunlar.
Gençler burada da boyutları kırk beş metre ve altmış beş metre olan dikdörtgen şeklindeki bir, bir tarlanın köşelerine ve çevresine eşit aralıklarla ağaç dikilecektir diye sormuş. İki ağaç arası uzaklık en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi ben size bu tür sorularda gençler yapmanız gereken şey en başta şekli kendiniz çizmek. Hemen çizelim bir dikdörtgen. Dikdörtgen şeklinde dediği için dikdörtgen bir şekil oluşturdum. Ve diyor ki boyutları kırk beş metre altmış beş metre. O zaman şuraya biz kırk beş diyelim metre. Buraya da biz altmış beş metre diyelim, tamam mı? Ben en başta size ne söylemiştim? Büyük parçalardan küçük parçalara gidiliyorsa veya bir dikdörtgenin, bir dikdörtgen bahçenin etrafına direkler, ağaçlar dikiliyorsa burada EBOB kullanmamız lazım. EBOB kullanmamızın mantığı da yine büyükten küçüğe gitmemiz aslında. Buradaki büyük parçayı küçük küçük parçalara ayıracağız ve buralara ağaçlar dikeceğiz, tamam mı? Kaç tane ağaç dikeceğimize de bakalım. İki ağaç arası uzaklığın ne olduğuna da bakalım beraber. kırk beş ve altmış beş. Kaça bölerek başlayalım? üçe bölelim bence. on beş, altmış beş. Hala üçe bölebiliyorum. on beşi üçe böldüm beş, altmış beşi üçe bölemem. altmış beş olarak kalır. beşe geçtim. beşe böldüm bir. altmış beşi beşe böldüm on üç. on üçü artık asal olduğu için on üçe bölmem gerekiyor. Evet, E B O B'ları işaretleyelim. Bu üçe işaret koymuyorum. Bu üçe işaret koymuyorum çünkü altmış beşi hep sabit bırakmış. Bölememiş yani. Ama bu beşe işaretim var. Değil mi? Çünkü hem beşi hem de altmış beşi bölebiliyor. Peki sonrasında E B O B'umuzun beş olduğunu bulmuş olduk. Peki bu E B O B dediğimiz şey ne burada? Bunlar metre cinsindense bulduğumuz şey de beş metre, tamam mı? beş metrelik mesafelerle ağaçlar dikilecekmiş. İki ağaç arası uzaklık en çok kaçtır diyor. O da cevap olarak beş diyebilirsiniz. Çünkü uzaklık sordu. Biz de uzaklık bulduk. Şunu sorsaydı eğer iki ağaç arası e, uzaklık değil de kaç tane ağaç dikilir diye sorsaydı benim yapacağım şey ne biliyor musunuz? Bu dikdörtgenin çevresini bulup kırk beş metre burada, altmış beş metre burada topluyorum. yüz on metre. yüz on metreyi iki ile çarpıyorum çünkü bunlardan ikişer tane var. yüz on çarpı iki dedim. iki yüz yirmi dedim. Bu dikdörtgenin çevresi, yani bahçemizin çevresi. Ben bahçenin çevresine beş metre aralıklarla ağaçlar dikiyordum. O zaman bunu beşe bölmem lazım. dört kere beş yirmi. yirmi de beş yine dört kere dört kere beş yirmi, sıfır sıfır dedik, kalan olmadı. Yani kırk dört tane ağaç dikiliyormuş. Bunu da sorabilirdi. Muhtemelen bir sonraki soruda o var. Gençler bu soruda da otuz iki metre ve elli altı metrelik yine dikdörtgen şekili var. Bunun çevrelerine ağaç dikilecek. Tamam. Aynı mantıkla ilerliyorum. E B O B problemi olduğunu anladım. Burası otuz iki metreymiş kısa kenarı. Uzun kenarı elli altıymış. elli altı metreymiş. Ağaçlar dikileceğini bildiğim için E B O B bulalım. elli altı ile otuz ikiyi algoritmaya yazdım. ikiye bölerek başlıyorum.
yirmi sekiz ve on altı. ikiye böldüm sekiz ve on dört. ikiye böldüm dört ve yedi. ikiye böldüm iki ve yedi. Tekrar ikiye böldüm son kez bir ve yedi. yediye böldüm bir. Hemen işaretlerimizi koyalım. Bu ikiye işaret var mı? Birinci ikiye var. İkisini de bölmüş. Buna var mı? Var. Buna var mı? Var. Başka işaret koyacağım bir şey yok. dördü bölmüş ama yediyi bölememiş. ikiyi bölmüş ama yediyi bölememiş. yedi de yediyi bölmüş sadece. O zaman bizim E B O B'umuz iki çarpı iki çarpı ikiden E B O B sekiz geliyor. sekiz metre aralıklarla ben ağaç dikebiliyorum. Tamam da bu sekiz metre aralığı sormuyor ki bana. Kaç ağaç gerekir diyor. O zaman ne yapacağım? Az önceki soruda yaptığım şeyi uygulayabilirim. elli altı ve otuz ikiyi topladım. seksen sekiz, bu sefer doğru toplayalım. seksen sekiz bunların toplamı. seksen sekiz de buradan gelecek. Bu kısa ve uzundan gelecek. Yani seksen sekiz çarpı iki yapıyorum. yüz yetmiş altı metrelik çevre uzunluğu var. Her kaç metrede bir? sekiz metrede bir ağaç dikiyorsun sen. yüz yetmiş altıyı sekize bölelim. sekiz kere iki on altı. on altıda sekiz yine iki kere. O zaman yirmi iki tane ağaç gerekir diyoruz. Bu kadar basit. E B O B soruları temel mantıkları bu şekilde işliyor. Her zaman büyükten küçüğe gidiyorsan sen E B O B ne yaptık? E B O B'da büyükten küçüğe gidiyoruz dedik, tamam mı? Bunu aklından çıkarmıyorsun. Sorunun mantığında eğer şunu diyorsan, ben büyük parçalar vermiş bana, ben bunları küçük parçalara ayıracağım. İşte ağaçlar dikeceğim, direkler dikeceğim. Veya işte bana bir bidon vermiş, ben bunu küçük parçalara ayıracağım. Veya ne verebilir? Bana iki farklı ip verebilir ve bunları eşit parçalara ayırmam gerekebilir. Sen büyük parçadan küçük parçaya gidiyorsan E B O B kullanacağını bilmen lazım. Şimdi bundan sonraki sorularda EKOK soruları çözelim gençler. EKOK'un da temellerini oturtmuş olalım. Evet gençler, EKOK problemlerinde ilk sorumuz şu. Okulda iki zilden biri sekiz dakikada bir, diğeri on beş dakikada bir çalmaktadır. İkisi birlikte çaldıktan en az kaç dakika sonra tekrar birlikte çalarlar? Şimdi burada EKOK problemi olduğunu nasıl düşüneceksin? En başta küçük parçalara vermişler ve aradığı şey bunların bir daha ne kadar sonra birleştiği. Yani bir birleşimden bahsediyor. Küçük parçalardan büyük parçalara gideceğiz değil mi? EKOK'ta ne yapıyorduk? Küçükten büyüğe bir gidiş vardı. Ben sekiz ve on beşin en küçük ortak katlarını bulmaya çalışayım. Böldüm ikiye dört, on beş, ikiye böldüm iki ve on beş, ikiye böldüm bir ve on beş. Uzun uzun yapıyorum şimdi. Bir sonraki videoda bunun daha kısa yollarını göstereceğim. Merak etmeyin. Ekokumuz ikisini de bire ulaştırdığımız için ekokumuz buradan kaç geldi? iki üzeri üç çarpı üç çarpı beş. Yani sekiz çarpı üç çarpı beş. Bu da üç kere beş on beş. Hatta şöyle yapalım. sekiz kere beş kırk. kırk çarpı üçten yüz yirmi. yüz yirmi dakika sonra yine birlikte çalar bu ziller diyoruz. Bu bir EKOK sorusuydu. Devam edelim.
Merih elindeki bilyeleri beşer beşer veya yedişer yedişer saydığında iki bilye artıyor. Merih'in en az kaç bilyesi vardır? Gençler en başta şöyle düşünelim. Eğer beşer beşer veya yedişer yedişer saydığında hiç bilye artmasaydı, eksik kalmasaydı, biz burada beş ve yedinin bir ortak katı olduğundan şüphelenirdik değil mi? Yani beş ve yedinin ekokları kaç olacak? Onu, bas-, onu hesaplaması basit. beşe böldüm bir, yedi, yediyi yediye böldüm bir. Yani otomatik olarak ekokları otuz beş geldi. Derim ki otuz beş tane bilyeleri olsa bunlar beşe, beşer beşer de ayrılabilir, yedişer yedişer de ayrılabilir. Hiç bilye de artmaz. Ama burada iki bilye artıyor dediğine göre sen de bunu arttırman gerekiyor. otuz yedi tane bilye olursa hem beşerli parçalarsam hem de yedişerli parçalarsam iki bilye artmış olur diye düşüneceğiz. Durumumuz bu. Devam ettim. Hiç hız kesmiyorum. Bol bol soru çözmek istiyorum. Devam ediyoruz. Burada da gençler genelde hata yapılan, çok zorlandığınız bir kısım var. Çok detaylı dinleyin. Mantığını burada kavramanız gerekiyor. Çünkü sürekli önünüze çıkacak bir şey ve sürekli yanlış yapmanızı istemem. Diyor ki Serhat'ın kalem sayısı yüz kırktan fazladır. Serhat kalemlerini altışar altışar veya onar onar saydığında üç kalem artıyor. Aslında az önceki soruya benziyor. Burada tek bir şart vermiş. yüz kırktan fazla olmasından bahsediyor. Biz bunu bir göz ardı edelim. Şimdilik bunu düşünmeyelim. üç kalemi artmasını da düşünmeyelim hatta. Biz sa-, sadece şunu düşünelim. Bu Serhat'ın kalemleri altışarlı ve onarlı sayıldığında hiç kalem artmıyor gibi düşünelim. O zaman sen bunun altı ve onun ortak katı olması gerektiğini bilirsin. ikiye böldün üç ve beş, üçe böldün bir ve beş, beşe böldün bir. Buradan da ekok değerimiz iki çarpı üç çarpı beş geldi. Buradan da otuzu bulduk. otuz tane kalemimiz var. Tamam. otuz tane kalemi olsa hiç kalemi artmaz gerçekten. altışarlı da bölünüyor. Onarlı da bölünüyor. Yani altıya da bölünüyor, ona da bölünüyor. Peki üç kalemi artması için ne yapıyorum? üç ekliyorum. Yani otuz üç tane kalemi olması lazım. Tamam mı? Tamam da e, diğer şarta uymuyor artık bu. yüz kırktan fazla. Nasıl yapacağız? Gençler burada çok büyük bir hata yapabiliyorsunuz. yüz kırktan fazla dediği için otuz üçün katlarını alıyorsunuz direkt. otuz üç, altmış altı, doksan dokuz. İnanılmaz yanlış bir şey. Bunun üzerine kocaman bir çarpı. Tamam mı? Kocaman bir çarpı atıyorum. Böyle bir şey yapmayacağız. Biz çünkü mesela diyelim ki otuz üç değil de altmış altıyı kabul ettik. Adam da diyordu altmıştan fazla olsun. Tamam. altmış altıyı sen altıya böldüğünde bir kere altı altı sıfır, altıda bir kere bir kere altı sıfır. on bir tane, on bir tane parçaya ayrılıyor ve hiç kalem artmıyor, fark ettin mi? Az önce artan kalem şimdi artmıyor. O zaman yanlış bir şey yapıyorsun. Yapman gereken şey neydi? Sen otuz üçün katlarını almayacaksın. Sen otuzun katlarını alıp üç ekleyeceksin. Nasıl yani? otuzun yüz kırktan fazla olan katı kaç?
yüz elli. beş ile çarpalım. yüz elli. Ben ama üç kalem artmasını istiyorum. O zaman yüz elli üç yapacaksın işte. O zaman üç ekleyeceksin. yüz elli üç demiş olduk. Son olarak son bir tane daha EKOK sorusu gençler. Evet, yine çok çıkan ve çok can yakan bir soru. Ee, iki askerden biri dört günde bir, diğeri altı günde bir nöbet tutmaktadır. Bu iki asker en son perşembe günü birlikte nöbet tutmuşlardır. Buna göre bu iki askerin birlikte tutacakları bir sonraki nöbetleri hangi gündür diye sorduğunda EKOK yapman gerektiğini fark ettin. dört ve altının en küçük ortak katlarını buluyorsun. ikiye böldün üç, iki, ikiye böldün bir, üç, üçe böldün bir. Bunların çarpımı on iki geldi. Yani EKOK değerimiz on ikiymiş, tamam mı? Ne anladın? on iki gün sonra tekrar beraber nöbet tutar bunlar. Şimdi en son perşembe günü beraber nöbet tuttular. on iki gün sonra hangi gün olur? Bunu nasıl hesaplarsın? yedi günde bir günler tekrar ediyor. Mesela bugün diyelim perşembe, yedi gün sonra yine perşembe. on dört gün sonra yine perşembe. yirmi bir gün sonra yine perşembe, tamam mı? Katlarında hep aynı gün. O zaman sen şöyle düşünsen. Hmm, on iki değil de on dört gün sonrayı sorsaydı bana. Ben perşembenin üzerine on dört gün gittiğimde yine perşembe olur muydu? Peki on iki gün gideceğim. Yani iki gün geriye gitmem lazım. Zamanı geriye sarıyorum. Çarşamba, bir gün önce de salı. iki gün geriye gittiğimde salıya ulaşmış oldum. Ya burada ne yaptığımızı anladınız herhalde. Bakın bugün perşembe, yedi gün sonra yine perşembe. yedi gün, on dördüncü günde yine perşembe. on dördüncü güne geldim perşembe ama on ikinci güne ihtiyacım vardı. O yüzden iki gün geriye gidiyorum. Çarşamba ve cuma diyorum. Çarşamba ve salı diyorum. Umarım anlaşmışızdır. Bugün EBOB ve EKOK kavramlarının basit tarzda sorularının nasıl geldiğinden bahsettik. Bir sonraki videoda EBOB EKOK problemleriyle alakalı daha fazla soru çözeceğiz ve aralarında asal kavramından bahsedeceğiz. Sonra genel olarak bir ünite tekrar yaparız ve artık yeni konumuz olan üslü ifadelere yavaş yavaş yol almaya çalışacağız. Umarım siz bu videoları sonradan da izliyor olsanız verim alıyorsunuzdur. Artık bundan sonraki süreçte işler ciddiye binecek. Daha da zorlaşacak. E, buraya kadar iyiydik, güzeldik. Bu kısmın e, kolay soruları da var, zor soruları da var. Biz bugün kolay orta seviye olanları çözdük açıkçası. Zor soruları da beraber çözmek istiyorum sizlerle. Yeni nesil sorular nasıl çözülür? Nelere ihtiyacımız olur? Bunlar bizim için çok kritik şeyler. Çünkü biliyorsunuz L G S'de yeni nesil sorulara ağırlık veriliyor. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, anlamadığınız yer varsa da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Hepimiz yardımcı olmak için sizlere hazırız. Hoşça kalın, bay bay.